Hazır mı? üç, iki, bir. Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteninden Mip mip. Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteninden, dere boyundan mutlu e, günler, mutlu geceler diyorum. Sabah yayını, mutlu günler. E, bugün şöyle bir konumuz var sevgili izleyiciler. Şimdi biliyorsunuz ülkemizde futbol e, ambargolu birçok e, alanda olduğu gibi ve e, yani şampiyon bile olsa bizdeki takımlar bir tur atıp ondan sonra mahalleye, yani ondan şey yok, Şampiyonlar Ligi falan filan yok. Bu durum e, spikerlerin, futbol spikerlerinin anlatmasına da yansıyor. Yani Türkiye'de çok renkli spikerler var. İşte İlker Yasin, Ercan Taner, Heyecan, işte Haçi, Haçi, Haçi bilmem ne. Bizde Kadri'nin vuruşunda top ağlarda hakem Mustafa Topaloğlu orta çizgiyi gösteriyor. Yani ha bayılıyoruz, ha bayıldık. Böyle bir durum var. Ve yani bu anlamda bir hasretimiz var. Yani hararetli, uluslararası anlamda iddialı bir müsabaka yok ki e, öyle anlatılsın. E, futboldaki ambargonun tabii kalkması için de çalışmalar sürüyor ancak o gün gelene kadar biz dedik ki bu futbol ambargosunu bir kıralım ve işte karşınızda K K T C Barcelona. Sevgili izleyiciler, Gondea Olimpiyat Stadından mutlu akşamlar. Bu akşam gerçekten tarihi bir gece. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti siyasi karmasına karşılık Barcelona'yı ağırlıyoruz. Yanımda eski hakemlerden Hüda Avşaroğlu var. Hocam, bu akşam için neler söyleyeceksiniz? Hocam konuşmuyor. <laughs> Cezanı versin hocam.
Ne söylüyor? Ne diyeceğiz?
Sevgili izleyiciler, maç başlamadan önce size kadroları saymak istiyorum. İşte K K T C milli takımının ilk on biri. Kalede Ömer Kalyoncu, iki metre boyunda deneyimli kaleci. Hemen önünde stoperlerimiz Zorlu Töre ve Tahsin Ertuğruloğlu. Zorlu Töre maçtan önce yaptığı açıklamada bir karış kimseyi sokmayacağım dedi ceza sahasına. Tahsin Ertuğruloğlu'yla muhteşem bir uyumları var. Sağ bek Hüseyin Özgürgün, İleriye çıkışları bazen e, çok fazla oluyor, geri defansa dönemiyor. Ama Hüseyin Özgürgün gerçekten ülkemizdeki en iyi sağ beklerden bir tanesi. Ve sol bekimiz Sonay Adem. Teknik direktörümüz Recep Tayyip Erdoğan, kendisi on, on yıldır takımımızın başında hem kulüp başkanı hem teknik direktör olmak istiyor. Takımda başkanlık sistemi istiyor ancak henüz kongreden onay çıkmış değil. Devam ediyorum on birimizi saymaya. Sol kanatta Tufan Erhürman, hemen yanında ortada Sunat Atun. Sunat Atun'un yanında oyun kurucu olarak Ferdi Sabit Soyer, gerçek bir on numara. Ve hemen yanında sağ açık Birikim Özgür. Birikim Özgür zaman zaman sağ kanattan sahanın dışına da çıksa yine de ülkemizin en iyi kanatlarından bir tanesi. Ve ileri üç elemanlarımız forvetlerde suskun golcü Mehmet Ali Talat ve yanında son zamanların formda ismi Mustafa Akıncı. Hocam ilk on bir için neler söyleyeceksiniz?
Barcelona'ya sahayı dar edeceğiz.
Gonde Olimpiyat Stadında şimdi K K T C milli takımının yedeklerini sayıyorum. Ersin Tatar, Nazım Çavuşoğlu. Bu ikili hafta içi antrenmanda Hüseyin Özgürgün'le bir tartışma yaşadılar. Hüseyin Özgürgün'le yaşanan tartışma sonucu teknik direktörümüz tercihini Özgürgün'den yana kullandı. Yedekler arasında Kutlay Erk, Kemal Dürüst, Cemal Özyiğit, Zeki Çeler ve Serdar Denktaş bulunuyor. Serdar Denktaş müzmin yedek. En son basına yaptığı açıklamada hoca beni on birde düşünmüyorsa ben de menajerimle konuşup başka takıma gideyim demişti. Bakalım onun da transferi ne sonuç verecek. Ve evet, yavaş yavaş takımlar sahadaki yerlerini alıyor. Barcelona'da her zamanki gibi Messi, Suarez ve Neymar üçlüsü sahada. Belki ayakları kırılır bu maç. Bu konuda bizim stoperlerimiz Zorlu Töre ve Tahsin Ertuğrul'una güveniyoruz. Onlara geçit vermeyeceklerine şüphemiz yok. Ve başlama vuruşu iki ileri uç elemanımız Mustafa Akıncı ve Mehmet Ali Talat tarafından yapılacak. Ve maç başladı. E, şu anda top Barcelona'ya geçti. Orada bir e, san, Santra'da bir e, pas hatası Mehmet Ali Talat'la Akıncı arasında ilginç. Hocam o pası vermeden lazımdı, maç başlamasın, nasıl oldu? Kural hatası. Kural hatası olması lazım ama anlamadık. Top şimdi Messi'de. Messi geliyor. Messi bir ikime bir çalım. Messi sektiriyor topu bir ikime bir çalım daha. Messi, Messi gidiyor. Messi, Messi yalnız o Messi'yi bırakmayın. Messi'den bir çalım daha Sunat'tan, Sunat'tan geçti.
Kapat önünü. Kapat önünü.
Messi, Messi gidiyor. Zorlu Töre, Zorlu Töre'ye bacak arası attı. Messi kalede oynuyor. Messi döndürmeyin dedik. Döndürmeyin dedik. Döndürmeyin çocuklar. Ömer Kalyoncu kontrpiyede kalıyor. Ve top maalesef dakika bir, saniye elli dokuz filelerde. Kıbrıs Türk futbolunun kaderi mi bu? Hocam neler söyleyeceksiniz?
Bu erken gol bizim moralimizi bozmaması lazım. Biz bu maçı çeviririz.
Hocam nasıl nasıl bozmasın moralimizi hocam?
O Messi'nin ayağını kırın dedik maçtan önce.
İki tane stoper, ikisi de çakıl taşı vermeyecek adamlar. Sahayı verdiler, hepsini aldı geldi Messi. Şimdi topa e, biz başlayacağız inşallah.
Yine.
Gonde Olimpiyat Stadında Barcelona bir sıfır öne geçti maalesef. Şu anda başlama vuruşu yapıldı ve o tane, o tane Gonde Olimpiyat Stadında sahaya Meciler giriyor. Ma, ba, ba.
Meciler.
Olamaz böyle bir şey sevgili izleyiciler. Olamaz. FIFA'ya, U E F A'ya rezil olduk. Bin defa söyledik. Bu sahayı telleyin dedik. İsmet Hakim Gonde Olimpiyat Stadında böyle bir skandal olamaz ve koyunlar Messi'nin potin bağlarını yiyor sevgili izleyiciler. Ama böyle şey olmaz. Yani gerçekten uluslararası alanda sahanın yanında koyunlar yedirmek nedir hocam?
E neydi olacağı Kıbrıs'ta başka?
Neydi olacak? Gonde Olimpiyat Stadından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Maalesef bu akşam oyunların sahaya girmesiyle yarın kaldı maç.
Aha, elektrikleri de kestiler.
Elektriği de kestiler. Ödemez misiniz bu stadın elektrik parasını?
Daha da İsmet Hakim bu köylüdür.
Anlamadık biz daha. Herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler.